SOLIDWORKS Simulation, bir ürünün gerçek dünyadaki fiziksel davranışlarının tahmin edilmesinde güçlü analiz araçları sunar. Sonlu eleman analizi kullanan SOLIDWORKS Simulation, CAD modellerinin sanal olarak test edilmesini sağlar. Prototipleme ya da fiziksel testler için gerekli zaman ve maliyetten önemli ölçüde tasarruf edilebilir. Güçlü ve geniş kapsamlı SOLIDWORKS analiz paketleri sayesinde ürün performansını etkin bir şekilde değerlendirerek kaliteyi arttırın ve gerektiğinde ürün revizyonunu hızlandırın. SOLIDWORKS Simulation yetenekleri ve paketler hakkında daha fazla bilgi için Armada Yazılım'ı arayın. Hep daha fazlası. Armada Yazılım.